Merhaba arkadaşlar. Doğubeyazıt Hasankeyf mahallesinde ilaçlama başladı. Şöyle görüyorsunuz. Şu anda ilaçlama günü oldu. Evet. Şöyle görüyorsunuz, bu da İbrahim Bey'dir. Hasankeyf mahallesinde. Evet arkadaşlar, şu anda ilaçlama başladı. Hayırlısı. Ve Hasankeyf Mahallesi bütün sokaklar komple hepsi ilaçlanacak. Hiçbir yer kalmayacak. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nde sinekler olmasın diye şu anda ilaçlama yapılıyor. Maşallah. Gördüğünüz gibi ve ilaçlama şöyle akıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi Hasankeyf Mahallesi'nden sinekler için şu anda bütün caddeler komple hepsi ilaçlama yapılıyor. Ve Hasankeyf Mahallesi'nde nereden sokak, cadde varsa komple hepsi yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Hiçbir yer kalmayacak. Şöyle görüyorsunuz. Şu anda buradaki bütün caddeler komple hepsi ilaçlanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, şu, şu anda görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi hala devam ediyor. Şöyle görüyorsun, Hasankeyf Mahallesi cadde cadde komple hepsi yapılıyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ve Hasankeyf Mahallesi'nde cadde cadde sokak sokak hepsi ilaçlama yapılıyor. Sinekleri komple buradan hepsini kovalıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz, çalışmalar devam ediyor. Ve e, bütün buradaki ne kadar yerler varsa komple hepsi ilaçlanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi buradaki komple hepsi ilaçlanacak. Şöyle görüyorsunuz. Burası konutlar önü. Şöyle görüyorsunuz. Burada komple hepsi yapılıyor. Ve bütün cadde nereden varsa komple hepsi ilaçlama yapılmaya devam ediyor. Ee, burası konutların girişidir. Şöyle görüyorsunuz.
Şöyle gördüğünüz gibi şu anda konutların içindeyiz. Ve e, buradaki caddeleri şu anda ilaçlama devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz, şu anda konutlar tarafındayız. Ve çalışmalar devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi konutlar. Şu anda ilaçlama devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi konutlar, e, burası okul taraftır ve e, cami tarafından gördüğünüz gibi ilaçlama devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda e, Mirhan Düğün Salonu aşağı tarafından ve diğer tarafından gidiliyor. E, konut tarafına çıkılıyor ve direkt Mirhan Düğün Salonu aşağısına ve burada bütün caddeleri komple hepsi yapılıyor. E, konutların üst kat tarafından yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi e, burası diğer taraf Ahmet Alkan Bahçe tarafından gidiliyor ve Mirhan Düğün Salonu aşağı tarafından. Şöyle gördüğünüz gibi ilaçlama devam ediyor.